on iki Aralık iki bin yirmi ikide Profesör Doktor Veysel Eren, Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Rektörü olarak atandı. Henüz görevine yeni gelen rektörümüz, öğrencilerimizin daha nitelikli eğitim alabilmesi için öneri ve değerlendirmelerde bulunurken, öğrenci odaklı bir anlayışla eğitim öğretim misyonunu benimsedi. Bir sabah, her şeyin yerle bir olduğu bir sabah. Hatay uyandığında artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. altı Şubat iki bin yirmi üç. Bu tarih hepimizin yüreğinde derin bir yara olarak kaldı. O gün sadece binalar değil, hayaller, hayatlar, anılar da yıkıldı. Bir şehrin sesi sustu. Bir halkın yüreği kanadı. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi bu yıkımın tam kalbindeydi. Acı kampüsün duvarlarına da sinmişti. Sınıflar, laboratuvarlar, kütüphaneler birçoğu zarar görmüştü. Asrın felaketinde doksan sekiz personel ve iki yüz doksan beş öğrencimizi kaybettik. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi. Depremde bölgenin tek ayakta kalan hastanesiydi. Akademik kadro, idari personel, gönüllü doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlık personelimiz. Günlerce uykusuz, aralıksız çalıştı. Ambulanslar susmadı, ameliyathaneler durmadı. Hayatta kalanlarımız hiç düşünmeden bir araya geldi. Kimi arama kurtarmada yer aldı, kimi aşevi kurdu, kimi sahra hastanelerinde görev aldı. Üniversite kampüsü bir yaşam alanına dönüştü. Barınma alanları oluşturuldu, sıcak yemekler dağıtıldı. Ve ardından yeniden inşa başladı. Yoğun bakımlar, kadın doğum hastanesi ve eski başhekimlik binası onarıldı.
Görüntüleme merkezleri açıldı. Diyaliz, fizik tedavi, kan, obezite, radyoloji ve nükleer tıp merkezleri açıldı. Hastanemiz yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen kendini yeniledi ve halkımıza hizmet sunmaya devam ediyor. Ama en önemlisi kaybettiğimiz her şeyin yerine dayanışmayı, sevgiyi ve yeniden ayağa kalkma gücünü koyduk. Çünkü bu hastane sadece hastalara değil, bu şehre nefes veren bir yerdir. Her doğan çocukta, her iyileşen hastada, her tutulan elde biz varız. Bugün hastanemiz yalnızca sağlık hizmetleri sunan bir kurum değil, bir şehrin yaralarını saran, insanlığa hizmet eden büyük bir yuvadır. Her ameliyatta, her tedavide, her dokunuşta. O günkü karanlığa karşı birlikte yaktığımız ışık yanmaya devam ediyor. İnsanların sadece fiziksel değil, duygusal yaralarına da dokunuldu. Çünkü biz biliyoruz, bir üniversite sadece dersliklerden ibaret değildir. Bir üniversite hayata dokunan, yaraları saran, geleceği şekillendiren bir güçtür. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi bu zor süreçte sadece kendi yaralarını değil, bir şehrin yaralarını da sardı. Asrın felaketi gösterdi ki hayatta en önemli hazine sağlıktır. Hastanemiz o felaketin pençesinde gece gündüz demeden çalışan sağlık personelimizle birlikte bölgenin tüm yaşam faaliyetlerine kol kanat gerdi. Ve biz diyoruz ki Hatay dimdik ayakta. Biz buradayız. Daha güçlü, daha kararlı, daha umutla. Hayat için, insan için, gelecek için. Umudun ve yeniden doğuşun simgesi. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi.